Hepsi var ya. Tamam ya, başka bir şey yok. Ver bir tane daha. Ha, ayağını da koy. Koy şunu kenara. Şey, bunu
Böyle koyarken koyarken alalım şöyle. Eyvallah.
Tatlılar iki tane koyun. Koy şunu bir tane daha tatlı.
ملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. صدق الله العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. Allah kabul etsin kıymetli kardeşlerim. Dışarıda da inşallah Barkozler sizlere maddi ziyafeti vardır. Şimdiden afiyet olsun.
Başkanım bundan. Ramazan başkanım. Ramazan başkanım.
Ben ben şimdi eve giderim.
Ben de birkaç tane
Sen böyle
Tamam.
Allah kabul etsin tekrar.
Aslanım görüşürüz Allah'ım.
Tamam, ben onu e, organize edeceğim.
Sen bana dediğim gibi.
Tamam.
Ama o iş bende.
Tamam.
Abi Allah kabul eylesin. Sayın abi hoş geldin.
Sen ha şey, e, Bartın'da bir şeyin var mı?
Biz e, öyle mi?
Duygu Hastanesi müdürüydüm de.
Hastane?
Duygu Hastanesi'nin. Şimdi Bartın Dernekler Federasyonu'nda başkan yardımcılığı görüyorum.
Ha. Siz geldiniz ya bizi ziyarete.
Nereye?
Basya'da.
Ha?
Basya, Batı Karadeniz İnsanlar Derneği.
Ha, o yüzden de bir yerden şey yapıyorum ama o yüzden.
Tabii tabii, biz devam açılış yapacağız inşallah.
Hmm, tamam.
Bizim oraları komple değiştirdik.
Yerin nerede senin şimdi?
Aç kardeşim aç. Tut öyle. Ekle abi sen gönder.
Ben gönderdim. Sen kabul edersin.
Tamam, ben birazdan halledeceğim inşallah. Biraz daha yakına tutabilir misin şöyle? Tamam. Dur dur seni görmeyelim de. Şimdi sen görüntüde çıkarsın. Patron şöyle az dönebilir misin abi? Tamam.
Efendim abi. Alacağım alacağım. Şu, dur şu abiler bir şey yapalım da.
Allah kabul ve makbul eylesin inşallah. Bu önemli.
Vereceğim de şu abiler bir alsın önce. Kardeşim bir tane versene.
Patron. Gayet güzel. Senden rica edeceğim. Çok kötü çıkacak yoksa. Hah.
Tatlıları bunları fazla koy. Tamam tamam. Abi bir tane bir daha koy. Torpil yap yani abilerim.
Az daha beri gelebilir misin kardeş? Şöyle ortaya ortaya. Buradan yakın tut yani. Heh. Ha, süper.
Batuhan abi baklavanın dibi niye kalıyor öyle?
Amcayı da bir alalım da ondan sonra bak.
Ha? Baklava
Efendim abi. Geliyor.
Tamam, tamam. Ha, tamam. Şey olsun, net olsun. Tamam, sen haber şey yapınca yazarım sana. Geç de olsa yazarım.
Abi, sen Beşiktaşlı mısın yoksa? Hmm. Efendim?
Türkiye diyor.
Ta Türkiye. Aa, eyvallah. O da güzel.
Evet.
Afiyet olsun. Sev sev. Geceye saklasaydın.
Biz de yemiyoruz işten sonra da. Şifa niyetine dua edin.
E, bu akşam e, geçen hafta cumartesi günü Bartın Amasra'da Taşkömür Ocağı'nda kırk bir tane şehitimiz vardı. Bu akşam e, Barkozder ailesi olarak mevlüt okuttuk. Kat, İstanbul'da e, Halil Rıfat Paşa Camisi cami, camisinde Barkozder ailesi olarak Barkozder'e sonsuz şükranlarımı sunuyorum. Neden derseniz bu ikramı Barkozder ailesi ikram etti. Katılan katılmayan herkese de çok çok teşekkür ediyorum. Başta şehit ailelerimize başsağlığı diliyorum. Bartın'ımızın başı sağ olsun diyorum. Ee, Alaaddin Bey, Alaaddin Adak, Adakmayı diye de teşekkür ederim. Sağ olun, Allah razı olsun.
Yaralılara acil.
Yaraları da Allah'tan acil şifalar diliyorum. Ne deseniz boş. Acımız uzun. Yani şey e, gerçekten de kötü yani. Çünkü neden derseniz kırk bir tane de şehitimiz var.
İnşallah böyle kazalar daha nasip olmaz.
İnşallah da tekrarında böyle bir şey nasip olmaz. Göstermez bize. Ne diyelim Alaaddin Bey'e hoş geldiniz tekrar diyorum. E, yönetimdeki arkadaşlarımıza da teşekkür ediyorum. Bu kadar Alaaddin.
Tam böyle soldan ondan sonra tekrar buradan.
Sen sorarsın sor.
Gel.
Tamam devam devam.
Evet. Konuş ya. Abi konuş konuş.
Evet. Mehmet Başkan. Sen neler söyleyeceksin maden şehitleri için?
Aslında giriş kötü yaptı Alaaddin abi.
Evet, e,
Federasyon başkanımıza versin. Burada şey var, başkan yardımcısı. Tamam. Gel gel abi beş dakika.
Devam edelim.
evet Alaaddin Bey, e, bu akşam burada e, Bartın'ımızdaki, Amasra'daki e, elin bir kazadan dolayı e, göçük altında kalan şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Onların e, vesilesiyle burada onların adına e, bu akşam e, Şişli ilçesine bağlı Halil Rıfat Paşa Camisi'nde ver, e, okutmuş olduğumuz Mevlüt Şerif'i Allah kabul etsin. Yaralılarımıza da acil şifalar diliyorum. İnşallah tekrarını e, böyle nasip etmez bizlere. Böyle bir acılar yaşatmaz.
Abi hoş geldiniz.
Hepinize gelenden gelmeyenden de Allah razı olsun. Allah niyetlerimizi kabul etsin.
Tamam tamam bitirelim. Al al abi. Abi sırayla devam edelim ya, bitireceğiz tamam. Kısa kısa. Az daha şöyle al. Evet.
Öncelikle gerçekten Türkiye'de olan bir acıdan dolayı, yani Bartın Amasra'da üzücü bir kırk bir tane şehitimizi gerçekten Allah'tan rahmet olsun diyoruz. Acı, hastalara da acil şifalar diliyoruz. Gerçekten büyük bir acıdır. Bugün burada bulunmakta olduğumuz Şişli bölgesindeki Bartın Dernekler Federasyonu'nun düzenlemiş olduğu Kur'an-ı tilavetine katıldık. Allah kabul etsin diyorum. Hocalarımıza sonsuz teşekkür ediyoruz. Allah tekrar böyle acılar yaşatmasın diyoruz. Tüm Türkiye'nin başı sağ olsun diyorum. Sağ olun.
Abi sen az da sola geç abi. Buyurun.
Bartın Amasra'daki şehitlerimize Allah'tan rahmet ediyoruz. İnşallah bir yolda bu yaşay acımızı yaşatmayız. Bu Bartın şehitlerimizin kardeş, hepimiz için kardeşimiz. Onları adına bu akşam bir Kur'an'ın Mevlüt Şerifimizi okuduk. Allah kabul etsin. Gelenden gelmeyenden Allah razı olsun.
Evet. Devam edelim. Sıkıntı yok.
Ee, herkese merhaba, hoş geldiniz. Ee, madendeki şehitlerimize, yaralılarımıza e, geçmiş olsun diyoruz. Ya, e, şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyoruz. Ee, inşallah Allah tekrarını göstermesin diyoruz. Ee, Barkozder Derneğimize de burada çok teşekkür ediyoruz. Ee, biz şehitlerimizi, gazilerimizi asla unutmayacağız. Ee, siz de, size de geldiğiniz için çok teşekkür ederiz. İyi günler, teşekkürler.
Buyurun. Devam edelim.
Ee, öncelikle başkanımıza buradan ben teşekkür ediyorum. Bu organizasyonu bize düzenleyip bize de katkı sağlayan dernek başkanımız Zeki Başkanımıza çok teşekkür ederiz. Bartın'ımızın ve Amasra'mızın başı sağ olsun. Tüm milletimizin başı sağ olsun. Böyle bir ortamda buluştuğumuz için ben çok mutluyum. Dernek, e, dernek başkanımız bu organizasyonu düzenlediği için biz de böyle bu ortamda buluştuğumuz için kendisine çok teşekkür ediyorum. Ee, Rabbim inşallah bunun tekrarını göstermez. Bartın'ımızın, milletimizin başı sağ olsun. Ee, diyeceklerim bu kadar. Tekrar başkanımıza teşekkür ediyorum. Sözü ben bir sonraki arkadaşıma takdim edeyim.
Ee, herkese hayırlı akşamlar. Ee, bu akşam burada Bartın Amasra'da göçük altında kalan şehitlerimize Mevlid-i Şerif ve Kur'an-ı Kerim okunması yapıldı. Ee, ölmüşlerimize rahmet diliyorum, yaralarımıza acil şifalar, geride kalan ailelerine de başsağlığı diliyorum. Rabbim bir daha böyle bir acıları yaşatmasın.
Hoş geldiniz diyorum öncelikle. Afiyet olsun diyorum. Ayağınıza sağlık. İstanbul'un birçok ilçesinden gelenler var. Devrek'ten gelenler var.